Uzunca yaşamak aşağı yukarı hepimizin isteyeceği bir şeydir. Zaten ancak o zaman bir tekerlekli sandalyede oturup haber muhabirine uzun ve sağlıklı bir yaşamın sırrını anlatabiliriz, değil mi? Arkanıza yaslanın ve sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Ölümünden önce uzun yaşamanın sırrını paylaşan adamdan tutun da yüz yirmi yaşını devirip yine turp gibi gezinen kadına kadar bugün sizler için gelmiş geçmiş en yaşlı insanları derledik. Abone olup bildirimleri açtıysak başlayalım. Chitetsu Watanabe. yüz on iki yaşındaki Chitetsu Watanabe'yi somurturken görmeniz neredeyse imkansız. Amcamız hep gülüyor, hep gülüyor. Ölümünden önce dünyanın en yaşlı adamı sessizliğini bozuyor ve bu kadar uzun yaşamasının ardındaki sırrı açıklıyor. Bu sır ne mi dersiniz? Gülmek. Chitetsu bu kadar uzun yaşamasının sebebinin gülümsemesi olduğuna inanıyor. Guinness Dünya Rekorlarından aldığı sertifikayı da alttan alttan gülerek almasının sebebi de bu olsa gerek. Bu sertifika Chitetsu Watanabe'ye dünyanın en yaşlı adamı olduğu için veriliyor. Chitetsu iki bin yirmi yılının Şubat ayında maalesef ki hayata gözlerini yumuyor. Ölüm sebebi olaraksa net bir şey gösterilmiyor. Ancak yüz on iki yaşında olmasının bir payı olsa gerek. Chitetsu'nun ölmeden önce yemek yemekte zorlandığı ve ateşinin çıktığı biliniyor. Chitetsu'nun beş çocuğu, on iki torunu, on altı torun çocuğu ve bir tane de torununun torunu vardı. bin dokuz yüz yedi yılında dünyaya gelen Chitetsu yaklaşık yirmi yıl Tayvan'da çalışıyor ve sonra Kuzey Japonya'ya dönüyor. Japonya'da ise emekliliğine kadar valilikte çalışıyor. Boş vakitlerinde ise bonsai ağaçları buduyor, meyve sebze yetiştiriyor ve profiterol yiyor. Yiyordu yani. Toprağı bol olsun. Geçelim. Luo Meisen. Yorumlanmasına göre değişir ancak İncil'in temel alındığı Hristiyanlık inancına göre kimsenin yüz yirmi yıldan fazla yaşamayacağı öngörülüyor ve pek çok insan kimsenin yüz yirmi yaşını geçemeyeceğine inanıyor. O zaman yüz yirmi yedi yaşına kadar yaşadığı söylenen Luo Meisen'e ne demeli? Luo, dünyanın en yaşlı insanı konumundaydı ancak kayıtlara rekor yaşlı olarak geçemedi. Bunun sebebi doğum yeri olan Güney Çin'in Guangxi kentindeki doğum kayıtlarının güvenilir olmamasıydı. Eğer bu kadın söylediği kadar yaşlıysa bin sekiz yüz seksen beş yılında doğmuş olacak ve iki bin on üç yılında ölene kadar dünyamızda tam yüz yirmi yedi yıl geçirmiş sayılacaktı. Yani tam olarak yüz yirmi yedi yaşında mıydı değil miydi orasına da çok takılmamak lazım. En az yüz yaşında olduğu kesin. Çinli yetkililer kadının Çin'de yaşayan en yaşlı kişi olduğunu teyit etti. Ancak bu durum kesin doğum kayıtları olmadan Guinness Dünya Rekorları'nın kabul edebileceği gibi bir şey değildi. Doğduğu yer demişken Luo Meisen'in memleketi oradaki insanların sahiden de uzun yaşamasıyla biliniyor. Hatta her yüz bin insan için yüz on yaşını geçen otuz kişi olduğunu söyleyelim. Luo tüm hayatı boyunca bir çiftçi ve bir ev hanımı olarak yaşıyor ve okuma yazma bilmiyor. Ailesi ise onu güçlü karakterli, inatçı ancak nazik bir kadın olarak tanımlıyor. Luo'nun beş çocuğu var ve kadın gerçekten de söylediği yaştaysa bu en genç çocuğunun kadın altmış bir yaşındayken doğacağı anlamına geliyor.
Gertrude Weaver. Gertrude Weaver adındaki bu tatlı teyzemiz öldüğünde yüz on altı yıl iki yüz yetmiş altı gün yaşındaydı. Kendisine bu kadar uzun yaşamasının ardında yatan sır sorulduğundaysa inanç, herkesi sevmek, sıkı çalışmak ve nezaket cevabını verdi. Gertrude bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Lafayette County'de dünyaya geliyor ve dört çocuk sahibi oluyor. Çocuklarından birinin ise annesinin ölümünde hala hayatta olduğu ve doksan üç yaşında olduğu biliniyor. Zamanının en yaşlı insanı olan Misao Kawa bir Nisan iki bin on beşte hayatını kaybettiğinde Gertrude Weaver dünyanın yaşayan en yaşlı insanı oluyor ve dört gün sonra hayatını kaybediyor. Gertrude'un güçlü ve hayat dolu bir kadın olduğunu söylesek az bile söylemiş oluruz. Kadın yüz dört yaşına gelene kadar kendi evinde yaşıyor. Talihsiz bir kaza sonucu kalçasını kırmasıyla da bir sağlık ve rehabilitasyon merkezine taşınıyor. Ancak neyse ki iyileştikten sonra torunun refakatiyle tekrar eve geçiyor. yüz dokuz yaşına gelene kadar bakım evinin önünden bile geçmesi gerekmiyor. Yaşı yüz on beş olana kadar da sağlığında hiçbir gerileme olmuyor. O zamanlarda bile belirli aktiviteler ve yemek yemek için odasından çıkıyor ve konuşabiliyordu. İçkisi sigarası olmamıştı. Ona yakın yaştaki insanların muzdarip olduğu kronik sağlık sorunlarından da muzdarip değildi. bin sekiz yüzlerde doğup da hayatta kalan dördüncü insan konumundaydı ancak maalesef ki iki bin on beş yılında geçirdiği akciğer yangısı sonucunda hayatını kaybetti. Jeanne Calment. Sağlıklı ve uzun yaşamakta iyi alışkanlıkların yadsınamaz bir önemi var. Sağlıklı beslenmek ve düzenli egzersiz yapmak da bu alışkanlıkların başında geliyor olsa gerek. Ancak Fransa'dan olan Jeanne Calment bunların hiçbirini yapmadı ve buna rağmen yüz yirmi iki yaş yüz altmış dört günlük olana kadar yaşamayı başardı. Jeanne Calment bir noktada dünyadaki en yaşlı insan konumundaydı. Uzunca ömrü bin sekiz yüz yetmiş beş yılının Şubat ayından başlayıp bin dokuz yüz doksan yedi yılının Ağustos ayına kadar sürmüştü. yüz on bir yaşına geldiğinde Fransa'daki en yaşlı insan konumundaydı. Alkol, sigara, kızarmış ve baharatlı yiyecekler gırla gidiyordu. Hatta Jeanne'ın haftada bir kilogram çikolata yediği biliniyordu. Yine de öldüğünde sağlığı yerindeydi ve ölüm sebebine net bir tanı konulamamıştı. Sahip olduğu herhangi bir nörolojik hastalık da yoktu. Depresif belirtiler göstermemişti, çişini tutuyordu, rahatça uyuyordu, iç organlarında anormallikler yoktu ve kan değerleri normal aralıktaydı. Jeanne'ın neredeyse kör ve sağır olmak gibi sıkıntıları vardı ancak yine de eline bastonunu alıp etrafta nispeten kolay bir şekilde gezinebiliyordu. Yaşına göre turp gibiydi demek mümkün yani. yüz dokuz yaşında bir huzur evine geçmesiyle oldukça rutin bir hayat düzeni sürmeye başladı. Her sabah yediye çeyrek kala kalkıyor ve camın kenarına geçip dua ediyor, yeni bir gün yaşayacağı için şükrediyordu. Evet, belki yemesine içmesine o kadar dikkat etmiyordu ama her gün kulaklığı takıp sporunu yapmayı ihmal etmiyordu. Hatta bakım evindeki hemşirelerin söylediğine göre Jeanne, elini kolunu kendinden otuz yaş küçük bakım evi sakinlerinden bile çok daha hızlı hareket ettirebiliyordu.
Li Qingyuan. Li Qingyuan ya büyük bir yalancıydı ya da yaklaşık iki yüz elli yıl yaşamasını sağlayacak büyülü bir durumla karşılaşmıştı. bin yedi yüz otuz altı ya da bin altı yüz yetmiş yedi yılında doğduğu düşünülen Li Qingyuan, Çin Halk Cumhuriyeti'nin Sichuan eyaletinde bin dokuz yüz otuz üç yılına kadar yaşamıştı. Bu pek de mümkün bir olay değil gibi tabi. Genealoglar da aynı fikirde ve bu adamın bir efsaneden ibaret olduğunu söylüyorlar. Ama düşünmesi de fena değil şimdi. iki yüz küsür yıl. Li, Çinli bir dövüş sanatları ustasıydı. Belirli bitkiler ve pirinç şarabından oluşan bir beslenme düzeni vardı. Bir nevi dövüş sanatı olan Qigong'da ustaydı ve geçimini bitki satarak sağlıyordu. Söylenene göre bin yedi yüz kırk dokuz yılında yetmiş iki yaşındayken dövüş sanatları eğitmeni ve taktiksel danışman olarak orduya katıldı. elli bir yaşındayken de General Yu Qianqi'nin ordusunda bu gibi bir görev üstlenmişti. Li Qingyuan bin dokuz yüz otuz üç yılında hayatını kaybettiğinde ise aslında kaç yaşında olduğuna dair net bir bilgi yoktu. Kesip halkaları mı saysalarmış acaba? Şaka bir yana adamın dediğine göre bin dokuz yüz otuz üç yılı civarında en az iki yüz elli yaşındaymış. Siz ne diyorsunuz? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Aşağıya yazın bakalım. Sarah Knaus. Sarah Knaus A B D'deki en yaşlı kişiydi. Tamamıyla belgelenmiş olaraksa ikinci en yaşlı insan konumundaydı. bin sekiz yüz seksen yılında doğmuş ve Pensilvanya'da yaşamıştı. otuz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yüz on dokuz yıl doksan yedi gün yaşındaydı. O ve eşi Abraham'ın sadece tek bir çocuğu olmuştu, Catherine. Catherine bin dokuz yüz üç yılında doğmuş ve iki bin beş yılında yüz bir yaşındayken hayatını kaybetmişti. Sarah'nın eşi ise bin dokuz yüz altmış beş yılında seksen altı yaşındayken hayatını kaybetmişti. Sarah, hayatının son dokuz yılını Pensilvanya, Allentown'daki bir huzur evinde geçirdikten sonra eceliyle hayata gözlerini yumdu. Huzurevi personeli Sarah'nın oldukça dost canlısı bir kadın olduğunu söylüyordu. Hatta içlerinden biri Sarah'nın huzur evinde yaşayan tüm insanların arasında en arkadaş canlısı kişi olduğundan bahsetmişti. Sarah Knaus yüz on dokuz yıl yaşamıştı belki ama dolu dolu yaşamıştı. Başına gelen türlü türlü olay Sarah'nın olduğu kişi haline gelmesine yardımcı olmuştu. Sarah, eşinin siyasetçi olması nedeniyle pek çok insanla tanışma fırsatı bulmuştu. Öldüğünde ise ana organlarını Harvard Üniversitesi'ne bağışlayarak yaşlanma ve hastalanma karşıtı çalışmalara önemli katkı sağladı. Sarah aynı zamanda bu araştırmada yer alan en yaşlı kişi konumundaydı. Nabi Tajima. Kagoshima, Japonya'dan olan Nabi Tajima ölmeden önce sürüyle sertifika aldı. Nabi iki bin on sekiz yılında hayatını kaybettiğinde yüz on yedi yıl iki yüz altmış gün yaşındaydı. Ölümünden önce dünyanın onaylanmış olarak en yaşlı insanı konumundaydı. Aynı zamanda Gerontoloji Araştırma Grubu tarafından en yaşlı beşinci insan konumundaydı. iki bin on beş yılında Tokyo'da bir kişinin ölmesinden sonra Japonya'daki en yaşlı insan iki bin on yedi yılında Violet Brown'un hayatını kaybetmesiyle de dünyadaki en yaşlı insan oldu. Nabi ölmeden önce on dokuzuncu yüzyılda doğduğunu kanıtlamış olan son insan konumundaydı. Bizimki defalarca rekorlar kırmıştı yani. Ailesi onunla gurur duymuş olmalı. Nabi öldüğünde geride dokuz çocuk, yirmi sekiz torun, elli sekiz torun çocuğu, altmış dört torun torunu ve şaşırtıcı olarak on dört de torun torunu çocuğu bırakmıştı.
Desenize, hatırlayacak çok doğum günü var. Nabi Taima Araki'de dünyaya gelmişti ve yaşamının çoğunu Kagoshima bölgesindeki Kekai kentinde geçirmişti. yüz on yedi yıllık yaşamına sayısız olay sığdırdı ve takvim yaprakları yirmi bir Nisan iki bin on sekizi gösterdiğinde Japonya'da doğal nedenlerden ötürü hayatını kaybetti. Toprağı bol olsun. Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik. Şimdi söyleyin bakalım, siz kaç yaşına kadar yaşamak isterdiniz? Yani takdir bizim değil tabii ama bizi soracak olursanız bir yetmiş seksen iyidir deriz. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.